Gazali'nin yaklaşımında temel aldığı görüş soruluyor. Gazali'ye göre seçme özgürlüğünün esası, karşımızda bulunan ve birbirine her bakımdan benzer olan iki şeyden birini, ortada hiçbir neden olmaksızın seçmekten ibarettir. Tanrı veya dinle ilgili ortada bize kendisini zorla kabul ettiren bir bilgi durumu söz konusu olursa zaten artık dinden veya inançtan bahsetmek söz konusu olamaz. Tanrı evrenin dışında ve her şeyin üstündedir. Tanrı, gücünü göstermek için evreni yaratmıştır. Tanrı'ya inanmak insana fayda sağlar. Tanrı'nın varlığının başlangıcı ve sonu yoktur. Tanrı'ya inanmak insanın özgür iradesiyle gerçekleşir. Bakın kıymetli öğrenci arkadaşlarım, burada insanın eylemlerinde özgür olduğunu savunuyor Gazali. Hiçbir neden olmaksızın seçmekten ibarettir diyor seçme özgürlüğü. Yani Tanrı'ya inanmanın insanın özgür iradesiyle gerçekleştiği aslında bize burada e, söylüyor ve savunuyor. Cevabımız E seçeneği oluyor. Mevlana bu sözleriyle hangisinin önemini vurgulamaktadır? Küle döndüysen yeniden güle dönmeyi bekle ve geçmişte kaç kere küle dönüştüğünü değil, kaç kere yeniden küllerin arasından doğrulup yeni bir gül olduğunu hatırla. Sabrın ve umutlu olmanın, bağışlamanın, adaletli olmanın, alçak gönüllü olmanın ve insan sevgisinin. Arkadaşlar eğer külsen güle dönmeyi bekle diyor. Kaç kere küle dönüştüğünü değil, kaç kere yeniden küllerin arasında doğrulduğuna bak derken aslında insana umutlu bir yaşayışı tavsiye ediyor. Ve yine külken güle dönmeyi beklemek sabrın aslında bir karşılığıdır. Cevap A olur. Tümellerin tek tek varlıkların içinde yer aldığını savunan felsefi yaklaşım hangisiyle adlandırılmaktadır diye soruyor değerli arkadaşlar. Adcılık varlıklara verdiğimiz isimlerden ibarettir der tümeller tartışmasında. İdealizm gerçek varlığın düşünceye dayalı olduğunu savunur. Kavram realizmi ise tümellerin Tanrı'nın zihninde var olduğunu savunur. Maddecilik ise materyalizmdir. Tümeller tek tek varlıkların içindedir diyen görüş konseptüalizm yani kavramcılıktır. Cevap A olur. Bu parçada Hristiyanlık felsefesinin hangi problemi ele alınmaktadır? A'da ruhun ölümsüzlüğü problemi, B'de tümeller problemi, C'de Tanrı'nın varlığının kanıtı problemi, D'de ilk günah problemi, E'de kötülük problemi. Arkadaşlar bakın burada özellikle ateizmin Tanrı varsa neden kötülük var iddiasına Akinalı Toma'nın yanıt verdiğini görüyoruz. Aslında Akinalı Toma ve diğer filozoflar kötülüğün bir şey olmadığını, kötülüğün iyiliğin bir eksiklik hali olduğunu savunur. Burada kötülük probleminden bahsedildiği için cevap E olur. Yunus Emre bu sözleriyle hangisini vurgulamaktadır? Eğer beni öldüreler, külüm göklere savuralar. Toprağım anda çağıra, bana seni gerek seni. Cennet cennet dedikleri birkaç köşklü birkaç huri. İsteyene versen onu, bana seni gerek seni. Allah aşkını, dürüst davranmanın önemini, ölümün kaçınılmaz olduğunu, insan sevgisini ve ahirete hazırlık yapılması gerektiğini. Arkadaşlar bakın, cennet dedikleri birkaç köşkle birkaç huri, bana seni gerek seni diyerek aslında Allah aşkını dışa vurmaktadır Yunus Emre, tıpkı Mevlana gibi, tıpkı Hacı Bayram-ı Veli gibi. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olur. Parçada Orta Çağ döneminin hangi özelliğinin vurgulandığı soruluyor. A'da dinin akılla temellendirilmesi, B'de felsefenin alanının genişlemesi, C'de bilim ve felsefeye karşı çıkılması, D'de antik Yunan felsefesinden etkilenmesi ve E'de Rönesans'a zemin hazırlaması. Arkadaşlar tabi Orta Çağ'da baskıcı bir durum söz konusu olduğu için felsefe ve bilime ne yazık ki olumsuz bakılmıştır. Bakın felsefe ve bilim merkezleri bir bir kapatılmıştır. İskenderiye Kütüphanesi yakılmıştır deniyor. Yani bilim ve felsefeye Orta Çağ'da karşı durulduğundan bahsediliyor parçamızda. Cevap C olur. Elkindi'nin yaklaşımında temel aldığı görüş soruluyor. Elkindi, vahiy bilgilerinin akılla şekillenen felsefi bilgilerle aynı amaçta olduğunu belirtir. İki bilgi de hakikatin bilgisine ulaştırır. Gerçeğin bilgisini felsefenin verebileceğini ileri sürer. Dolayısıyla akılla inanca ulaşmak mümkündür. Nakli yani vahiy bilgisi akli bilgilerden üstündür. Akıl insana bir takım sorumluluklar yükler. Batıl inançlar ancak akılla ortadan kaldırılabilir. Felsefe ve din uzlaşmaz iki alandır. İnanç ve akıl doğru bilginin kaynağıdır. Arkadaşlar Elkindi akıl ve imanın uzlaşımını savunur. Zaten son cümlemize bakarsak akılla inanca ulaşmak mümkündür diyor. Yani inanç ve aklın aslında doğru bilginin kaynağı olduğuna değiniyor. Cevap bu yüzden E seçeneği olur.
Buna göre Orta Çağ Hristiyan felsefesindeki bu tanrı kanıtlamasına ne ad verilmektedir? Tanrı olmazsa iyi ve kötünün bir anlamı olmaz. Kimse yaptıklarının karşılığını görmez. Kötünün kötülüğü cezalandırılmaz, iyinin iyiliği ödüllendirilmez. Bu nedenle Tanrı var olmalıdır. Ontolojik kanıt, insanın düşüncesindeki yetkin, mükemmel Tanrı fikrinden hareketle Tanrı'nın varlığına ulaşmak ister. Kozmolojik kanıt, evrendeki nedensellik ilişkisinden hareket eder. Dini tecrübe kanıtı insanın iç yaşantısıyla Tanrı'nın varlığına ulaşacağını savunur. Teleolojik kanıt ise evrendeki düzenden hareket eder. Bakın, iyi ve kötü ahlaki kavramlardır. İyi, ahlaken istenen, kötü ise istenmeyen davranıştır. Parçada diyor ki eğer Tanrı olmazsa kötünün kötülüğü yanına kalacaktır. İşte bu yüzden bir ödüllendirici veya cezalandırıcı, yani adaletli bir yaratıcıya ihtiyaç vardır deniyor. Bu da ahlak kanıtıdır değerli arkadaşlar. Cevap B olur. Scotus'un bu görüşlerine dayanarak hangisine ulaşılamaz? Duns Scotus'a göre Tanrı evreni kendi özgür iradesinden yaratmıştır. Ahlaki değerler de Tanrı tarafından yaratılmıştır. Bu nedenle evreni ve ahlakı yalnızca akıl ile temellendiremeyiz. Tanrı'nın bilgisini akıl erdiremediğimiz iradesi, iyi ve kötüyü şimdiki şekliyle belirlemiştir. Tanrı bunu neden böyle yaptı diye soramayız. Bunu yalnızca bir olay olarak benimseyip Tanrı'nın huzurunda eğilmemiz gerekir. Değerli arkadaşlar, burada ahlaki değerlerin Tanrı tarafından yaratıldığı geçiyor parçamızda. Yani Tanrı ahlak kurallarını belirlemiştir. Bunun dışında Tanrı'nın iradesini sorgulayamayız diyor. Bakın, Tanrı bunu neden böyle yaptı diye soramayız diyor. Tanrı'nın huzurunda eğilmemiz gerekir diyor. Yani burada Tanrı'nın buyruklarına itaatten bahsediyor Duns Scotus. Tanrı iradesinin özgür olduğuna da değinilmiş. Çünkü Tanrı evreni kendi özgür iradesinden yaratıyor. Ama parçamızda Tanrı'nın akıl ile bilinebileceğine değinilmemiş. Zaten akıl bilgisinin sınırlı olduğunu savunur Duns Scotus. Bu yüzden de cevabımız D oldu. Parçaya dayanarak hangisine ulaşılamaz? Sevgili arkadaşlar, Hristiyanlık karanlık çağda felsefe ve bilimden yoksunluk içindeyken İslam dünyası altın çağını yaşamıştır. Mesela A'da İslam felsefesinin gelişiminde çeviri faaliyetleri etkili olmuştur diyor. Evet, bakın tercüme faaliyetlerinde özellikle Süryanilerin büyük rolünün olduğunu söyleyebiliriz. Batılı filozoflar İslam felsefesinden etkilenmiştir diyor. Bu da doğrudur değerli arkadaşlar. Mesela İslam düşüncesi Batı düşünce sistemlerine etki etmiştir ifadesinden de B'ye ulaştık. İslam felsefesinde özgün düşünceler ortaya atılmıştır. Kesinlikle özgün düşünceler ortaya atılıyor. Mesela bakın orijinal değer ve özellikleri katması ifadesi de C'ye karşılık gelir. Antik çağın görüşleri İslam felsefesiyle harmanlanmış ve yeni felsefeler ortaya çıkmıştır. Evet, antik çağ bilgeliğinden de etkileniyorlar. Ama İslam felsefesinin zamanla ortadan kalkması söz konusu değildir. Bu yüzden cevap D olur. Hangisi Hristiyan felsefesinin genel özelliklerinden biri değildir? Arkadaşlar bakın, Hristiyan felsefesinde zaten felsefe olmuş bitmiş bir disiplin olarak görülür. Kutsal olan açıklanmaya çalışılır. Din merkezli bir düşünce görülür. Kutsal metinlerin, İncil'in doğruluğuna inanılır. Akılla din temellendirilmeye çalışılır. Yani felsefe dinin boyunduruğu altına girmiştir Hristiyan dünyasında. Ve Tanrı'nın varlığı kanıtlanmaya çalışılır ontolojik, kozmolojik argümanlar ile. Dinsel otoriteye karşı asla gelinmemiştir Hristiyan felsefesinde. Yani tamamen kilise, dinsel otorite zaten etkilidir hayatın her alanında olduğu gibi. Bu yüzden B seçeneğine ulaşamıyoruz. Parçadaki görüş hangisine uygundur? B'de Tanrı devletine diyor arkadaşlar. Yani daha çok siyaset ile alakalı bir durumdur. Ontolojik kanıt insanın zihnindeki mükemmellik fikrinden Tanrı'nın varlığına ulaşmak ister. D'de inanç ve akıl ilişkisine, E'de ise evrendeki nedensellikten hareket edip Tanrı'ya ulaşan kozmolojik kanıta, gerçek olan tek tek nesnelerdir, tümel kavramlar değildir ifadesi adcılık yani nominalizm olarak bilinmektedir. Cevabımız A olur.